Aytekin.
Derin derin.
Aytekin.
Derin ya.
Derin mi lan orası?
Aha denize donla giriyorlar.
Şu tanga giymiş ha.
Tanga mı giydiniz lan?
Muço derin mi orası Muço?
Video kaydı yaptım.
Yap yap.
<laughs>
Derin mi derin mi?
Derin ata ata derin derin.
Benim boyumda var mı?
Aytekin bunu Meral Hoca'ya izleteceğim lan.
Evet.
Ha?
Da girdik denize.
<laughs>
İyi yap.
Hadi bir atlayın lan.
Onlar giriyorlar şimdi dur. Girsinler.
Bir daha atlayın da biz de görelim.
Girelim abi bak zeki de girelim.
Belki gaza geliriz biz de.
Abi hadi.
<laughs>
Hey ya koçum hadi.
Hadi atlayın bir yüzünü de görelim lan.
Nerede bu? Yarıları suyun içindeymiş ya.
Hadi kayalar üzerinden.
Hadi yine çekelim.
Güzel ya. Girdi.
Meral şimdi
Yüzüp çıkmışlar ha.
Biz var ya.
Boşa şeyde.
Biz bir hafta geliyoruz buraya ya.
Yüzüyorsunuz mu bir haftadır?
Ha.
Her ay, her gün.
Ha.
Sen izliyor mu?
He?
Bu yüzmez ya.
Sen izliyor.
Ben şu an o kenara giriyorum ben.
<laughs>
Ben izlemiyorum ya.
Yüzme bilmiyor musun sen?
Ben de bilmiyorum mesela.
Ha o kenara giriyorum. Burama geliyor.